Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Socios ve Bybit'in ortaklaşa düzenlediği mibr token ön satışına nasıl katılınacağını adım adım anlatıyor olacağım. Burada Made in Brazil e-spor takımının fan token'ı 5 gün sonra yani 22'sinde Socios'ta başlayacak. Bybit'te de hesabınızdaki Bit ya da USDT'lerin ekran görüntüleri alınmaya başlayacak. Videoda detaylara girmeden önce Bybit, Socios, Chiliz borsalarında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linklere tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Burada ilk olarak Socios üzerinden nasıl katılınacağını anlatmak istiyorum. Socios ön satışları son zamanlarda 3 dalga halinde satışı yapılıyor. Burada başladıktan sonra ilk dalgada kişi başı maksimum 5 tane. Burada toplam satılacak 50.000 token, yani herkes 5 tane alırsa 10.000 kişi bu bir token alarak katılabiliyor. Bu 24 saat sonra ikinci dalga başlayacak ve bir kişi maksimum 25 token alabilecek. Yani burada 5 aldıysanız 20 tane daha alıp token sayınızı 25 yapabileceksiniz. Şuraya geldiğimde burada Socios ön satışlarına nasıl katılınır, nasıl Socios'a Chiliz gönderilir, uygun fiyatla maliyetle nasıl fan token, Chiliz yatırılırla alakalı birçok video hazırlamıştım. Bunları açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Burada bu yaklaşan FTO'lar sayfasına geldiğimizde bu videoyu hazırladığım zaman da Vasco ön satışı devam ediyor. mibr ön satışı da 5 gün 18 saat sonra başlayacak. Burada mibr Made in Brazil FTO'sunun sayfasına geldiğimizde burada Socios'ta 50.000 token satılacağını görüyoruz. 22'sinde başlayacak. 3 dalga halinde devam edecek. Burada kilit açılışı 2023 yazmışlar ama burada Bybit ön satışına geldiğimizde token dağıtım sonuçları ve 27'sinde saat 15'te spot işlem platformunda listelenmesi bekleniyor diyor. Yani Bybit'te satılan token listeleneceğinden dolayı Socios'ta satılan token'ın da listeleneceğini düşünüyorum ben. Yine bu ön satış zamanının başlamasına doğru bunu takip ederek emin olabilirsiniz. Şimdi Bybit'teki ön satışa geliyorum. Burada Socios'ta toplam 50.000 token satılacakken Bybit'te 500.000 token satılacak. Burada iki farklı yöntemle ön satışlara katılabiliyordu. Bunlardan birincisi bu anlık görüntü alma zamanında hesabınızda en az 50 bit token ya da 100 USDT tutarak katılabilirsiniz. Burada bit token tutarak katılırsanız garanti alım hakkınız oluyor. USDT tutarsanız da çekilişle alım hakkınız oluyor. Burada çekilişle katılanlar 7.5 mibr Made in Brazil token alabilecek. O da 1 USDT'den yani 7,5 dolarlık bir alım hakkınız olacak. Sonrasında eğer size çıkarsa USDT ile katılıyorsanız 7,5 dolar kesilip geriye aldığınız tokenlarla birlikte 92,5 USDT size çıkmazsa da herhangi bir kaybınız olmayacak. Buraya baktığımızda 150.000 token satılacağını ve kişi başı 7,5 olduğuna göre 20.000 kişi bu ön satıştan yararlanabilecek. Yani şuraya geldiğimizde detaylar yazıyor. Bir Chiliz Chain token'ı olacak. Toplam arzın toplam bu kadar toplam token olacakmış. Token dağıtımı dağıtım dönemi sırasında dağıtılacak yazıyor. Yani dediğim gibi bu Socios'ta satılan token'ın da dağıtımı aynı şekilde olacaktır. Başka neden bahsedebilirim? Yani bu şekilde ben bu katılmayı planlıyorum. Dediğim gibi Socios'taki taraftar token kilit tarihinin netliğini ilerleyen günlerde açıklayacaklardır. Onlara göre hareket etmekte fayda var. Yani şu şekilde bir tablo hazırladım. Yani 16'da maksimum 5 kişi başı. Sonra diğer gün 16'dan itibaren maksimum 25, diğer gün de maksimum 50 Made in Brazil token alabilecek bir kullanıcı eğer toplam havuz bitmezse burada da minimum 50 bit ya da 100 USDT ile katılabilirsiniz. 27'sinde kayıt oluyorsunuz. Bunlardan ya USDT ile olanı ya da bit ile olanı seçiyorsunuz. Sonrasında eğer sizin USDT ile katılıp ve size biletinize çıkarsa 14 gibi dağıtımı olur. 15'te de listelenme. Bu bit ile katılırsanız da garanti alım hakkınız oluyor. Bu videoda bitirmeden burada Socios'la alakalı hazırladığım videolardan işinize yarayacakları, aklınızdaki soruları cevaplayacaklarını düşündüklerimi açıklama kısmına bırakıyorum. Bu Bybit, Socios, Chiliz borsalarıyla komisyon indirimli kayıt linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.